Doğum krallığı. Türkçe dolar. Oğlum ah. yok. Hey sen tek misin? Be Galiba. Bu tekiz. Trying is always ha. better than giving up tek olmayabiliriz Nostalioni. Oğlum saat canavarı mı olur? Aa, lan bir yürü git, yürü git. Yürü. Aa, yürü. Oğlum bir yürü git. Allah'ım belası. Lan iyi misin? saklıyorum ben. Hayvani erif. Senin gibi pislik mal erif. Hala mı ölmedin lan sen? Allah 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 Bismillah. Çık, çık. Get back. tek olmamız bok yedik kahve ah, ben sizi kurtarmaya geldim arkadaşlar selle You really made a big deal out of this. Come on, the void is massive. What were you expecting? Are you supposed to be some sort of reinforcement? Lan boş yes ver. We've got another one for the big guys. Şimdi halledi. Bu ne lan? <laughs> Do <Stupid>! you <laughs> Battle of my love, I love my peace to do it. I know, right? You could say multiverse is huge. Nasıl yani? Oğlum haklı lan. Gidebiliriz. Selam kanka. Seni özledim kanka. Oğlum this. bak. Kanka. oh by the way guys allow me to introduce he's a large clock from the strongest universe of the multiverse rip yeah. strongest universe uh, <inaudible> destroyed it. like mine i'm isa a female large clock from a peaceful universe unlike most of the universes and this is mr clock rather to be called that way his universe well he doesn't talk about his universe really yeah just the oh, same yeah. tragic bad ending uh, it's not worth mentioning and soon the entire Ama multiverse will share the same fate if you don't stop sinister we need to talk i'm afraid you'll only have to talk o. with the little one Nasıl the yok titan ki? must come with me clarkwise wants to see him he talks for me de, i don't kita kita have space for a titan in my lobby yes. anyway <laughs> <laughs> Is he a friend? literally the only friend he has from his universe. Yeah, only these two survive. Right. Yeah, Time nuke. Time nuke. Well, actually. What's up? Yeah. Sen kanka sen. Oh, I assume you ran out of juice again. Any good news? Kanka işte <laughs> bugün de öyle. Benimki <laughs> de. Or Ol, has Ol, already given up Burada. Give up. Are you really Ethan? You know the astral sword would make a change. Gelebilir misin Emily? our only way to make a change. Yani it's not. no it's not our only way hold him up Joseph. is he from the main universe ethan i want you to give me a little more extra time i'm sure i can find it more like your ass hold on big daddy for his next move ethan i miss them too when do you especially her but we can't let our emotions to take over exactly Oğlum. Oğlum. Bak. <laughs> Bari ben de gideyim. Gel biz de gidelim kanka. Abominations of the Basin has done so far. A bunch of dead titans' bodies combined together. And it'll get worse if we don't end this quick. Yeah, I didn't know we have a secret universe we need to take care of this problem. We have secret universe that no one can enter unless they have the code of that dimension. Code? Yeah, code. Well, technically, all the universes have their own special code, but this one is... Olabilir. Details on the road, uzunca gitmeyelim diyorduk şimdi gidelim ya. Atlayın hadi portala gidelim. Ladies <laughs> first. No. You're too no. slow

gel lan gel lan gel lan gel lan buraya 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 buraya. Oğlum kaç kişisiniz lan bir yürüyün, gidin lan. Benim adım ölüm soyadım şeytan lan. Oğlum geber. Oğlum silahlarım yetmiyor o kadar güçler ki. Çok çok çok. Duruyoruz. Duruyoruz. Göberim lan bir yürüyün gide ya namına ya. Çık çık. Gel lan. O neyle amlet. Silahımı niye koparıyor lan zaten önce anca yatıyordu. Geber, O ne lan o ne aga bir yürü git ya. Yürü git. Geber Çuvat. Tatlılık köyü boylayın lan. Galiba ben bu oynayacağım ama çat çat tahtalı köy tahtalı köy tahtalı köy ve sucuk ekmek lahmacun sucuk ekmek salam ekmek lahmacun çiğ köfte çiğ köfte oğlum ne lan o ne, la? o ne la? Amina. Lan. Bu ne? Tek miyim ben? Galiba tek. Gelin gençler. Oo burası iyi. Aslında sen ilk kez mi görüyorsun lan? Hep böyle. Küçük bir dakika Oğlum ya, bir gelin ya. Ciddi olma, olma. Ciddi olma, olma, olma. Bu ne lan, altıma yapma bana. Hem sakin olabilirsin küçük cana. Oğlum. Baksana. Aksiyeli... Ya bir yürü git ya. Küstüm seninle. Oğlum boş ver <laughs> küstüm küstüm. Ciddi olun ya. Kaç kere diyeceğim. Oğlum bak. Ya açıklayın ciddi olun. Burada konuşmamız gerekiyor. Titanlar büyük hasarda. Ve titanlar kayıp. Şu anda ne yapacağız? Kayıp değil aslında ama bulamıyoruz. Biz tek savaşamayız. Güçlüyüz ama bizden daha güçlü olarak. Nasıl yani? Öyle bir şey yok lan. Öyle bir şey yok. Bunun yerine git timsak kankamızı al ve nam nam Oğlum dalga mı geçiyorsun? Abi. Doğru yürü. Oğlum burası nere lan? Bismillah. Biz neredeyiz? Bilmiyorum ben de. Burası çok soğuk lan. Ama ben sıcağım. Oğlum ben de sıcağım lan. Eee. Ne yapacağız biz? Oğlum. Ne yapacağız biz lan ne yapacağız? Bilmiyorum bizi bulmamız gerekiyor. Bu kim lan? Titan kam... Titan kameraman ee, nasıl, nasıl... Nasıl... Oh, merhaba. Yes. To, ben galiba kötüyüm. <laughs> Benim dinlenmem, dinlenmem gerekiyor. Öyle bir şey yok. Git upgrade alacaksan upgrade al dinlenme. Dinlen Allah. Ben... <gülüyor> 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 <gülüyor>

Gençler, 2 2 5 olmuyor 22 2 oluyor. Anladınız mı? Oğlum 2 2 5 oluyor. Yok 2 2 4 oluyor. Ben senin var ya. var ya, so ya you created the potential of destroying an entire universe not alakalı. just one mind you Hatırlan. but for peace. They were meant to be just a bluff. They could not even get activated in the first place. Care to be I'm more the specific. No. My first experiment on making a yeah. time nuke ended up with Mars getting destroyed. Mars? Yeah, we you tried did. it on Mars. But, but why? why? Well, we had to pick a plan. mm -hmm. the planet. The point is, the first time nuke was not engineered for universal annihilation. And that was when I realized the more what destruction a time nuke brings, the harder it becomes to activate in the first no. place. Geliştirem. Canım. Canım geliştirem. Kar T2 Dalga geçmeyen hani kar 2 Allah Allah ben bir öğretmen olarak. Yeter. Kar 2 222. <laughs> Nasıl, ne oluyor? <laughs> Nasıl? Hayır. Nasıl kamera Kameralar kapalı olabilir. Yürü git. Lan. Hayır. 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 Sen küçük milletler.

Beş yıldır yavrum. Abi üç artı üçü Altı geçer. <laughs> üç tabii ki altı O bir İşte üç artı... <"Ya, gülüyor> Anla <laughs> Ar <"ises gülüyor> kodumun bak. Üç artı üç altı eder. and uh, what was our main subject? the door of the bus is not even in the, so, art art so, art the possibilities. The theoretically, there are infinite possibilities. possibilities for future events. it's safe to assume what sinister is doing is making a path for his victory. a path that, That's that can be to by a single action no at any moment. The and makes a new path. just like that. trying to fight him like that is pointless. But, how did he lose an arm it? there? we said he so just lost an age. Cannot destroy. A weapon gods. When the Astral Sword, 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 sword. So the sword strikes, yeah. the cut is permanent. <laughs> no regeneration, no time Na reverse. Nasıl? Nothing can undo the cut. Which is why only one exists Kestim in the multiverse. Me. The clock's yeah. titan of my she universe. Uh, the champion clock. klok aslında Until... saat I'll well, true accept the part you said you like, on, hadi be. oğlum dalga mı geçiyorsun benimle yeter yeter Yeter! Susun! Yeter! Ah. Artık! <laughs> Artık! Nasıl yani? <laughs> Dalga mı geçiyor <laughs> lan benimle? Artık! Melon Sandbox oynayamayacağız. Oğlum ölürsek de... Evet Melon Sandbox oynayamayacağız. Nasıl yani? My. You are capable of so many things, but you are not complete. Do you know the beginning of Flux? How it all started? All I know is that I, I don't belong to my universe. I was never from there, and neither do any of us. Flux belongs to our own universe. You see, there's a void. Not exactly a place. But it transcends time and space. You will find all the answers you need. My sword will take you there. And thus, you can reach your full potential. As did I. I'm afraid that won't be an easy task. I don't think I quite understand. Sinister became free the moment your chief clockman revived you in the first timeline of your universe. Since he used the part of Sinister's powers to revive. Mm. Yeah, but he locked him again oh. with the remaining of his powers. It took him a few seconds oh, me. Sinister slowed time in those few seconds, mm. checked millions of illusions, and took action. Even when you attacked my universe, he was still chained. Yeah, he was chained when he stole the timelinks too. Kafam çok karıştı. Öyle, Öyle, mi? Öyle mi? Öyle mi? İki saatlik saat konuşuyoruz. Tabii karıştı oğlum. Savaşı hiç gitmiyoruz ki. Doğru diyor. Dönüttünüz artık beni oğlum. Allah Allah. Melon, Star Wars, Minecraft, PUBG oynayamayacağız. YouTube'a da bakamayacağız. Onu söylüyorsak yakımız biterse. Ne yapacağız so biz başka? Ben de bilmiyorum. Ee, like ne biliyorsun o zaman abi? Hayatta Allah Two Allah. Oh, well, Yeter lan.

So Tom What Everyone but Chief died. The earth got so, destroyed by CPEN. Well come on! And you all agree with this? Are you guys serious? I mean that really does much make sense, unfortunately. But why didn't it İki milyon iki <Sessizlik> 98 bin iki yüz seksen sekiz bin dokuz yüz seksen aracılık dergilerim geçiyosunda abimle, abimle böyle olucak. Yeter. Hayır. Olmaz. Kavga çıkartmak istemiyorum. Yeter. Çıkartıcaksan çıkart lan. Gel o zaman. Aa, no, no, no. Durun. No, no, no. Aa, durun. Yapmayın. Yapmayın. <gülüyor> <gülüyor> Yeter. Aa, yapma onu. Yapma onu. İyi. Sen bir daha. Come back here. Gel lan buraya. Oğlum hiçbir işte savaş gelmiyor. Korkma. Doğru diyor. Savaş so, olsa so, so, so da ne <laughs> Evet lan. Doğru, Doğru diyor. Uf siz orada konuşun ben bizim titanlar kayıp, kayıp zaten.

Bu kırmızı bugün sahibi herhalde sensin. Ulan ben de kulak benim oğlum. Benim adım ölüm soyadım cehennem lan. Get back you. <Sıksana> Fasulye, lahmacun, sarma, çiğ köfte, dürüm. salam ekmek, sucuk ekmek, toz. Titan dürüm ben intikamını alacağım. Titan kameramanın intikamını alacağım. Titan speaker intikamını alacağım. Hayır. Böyle olursun işte. La Glock. Hayır. No. Hayır Glock ben. Siz beni özleyeceksiniz ama o özleyemeyecek. Çık. la, lan

Seni yemeyi yeter. Artık kurtulurum. Artık senden nefret ediyorum. Artık senden nefret ediyorum. Do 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 do. Clocker kibrit sebzetlerden